Kim o?
Elektrik. Eyvallah.
Kim o?
Elektrik. Açıldı, sağ olun, teşekkürler.
Kim o?
Elektrik.
Hayır, açamam.
Elektrik ben, elektrik.
Ne bileyim ben kardeşim elektrikçi oldu. Hırlı mısın, hırsız mısın? Bir site görevlisini bulun, onu açtırırsın kapıyı. Al çalma bir daha da şikayetçi olurum. Kim o?
Elektrik.
Buyurun. Kardeşim sen kimsin?
Seni kaybettin artık.
Hayırdır?
Sen çok güzel. Yeni evin hayırlı olsun. Sana bir adaptör getireyim nacizane. <laughs> Elektrikçi var. Ama bak. Elektrik. Elektrik. Tamam mı? Mavi kumru altı numara. Hı.
Tamam, benim eski... Aa! Elektrik... Sesten tanıdım. Tamam, oradaki elektrikçi...
Hı, bak. Sezgin sitesi B blok daire on iki. Burada. Kapıyı açar. Polis apartmanı daire sekiz. Açar. Cengiz apartmanı daire yirmi üç. Açar. Mavi kumru daire altı. Yok. Açmadı.
İyi de ben taşındım İzmir'den, artık Mersin'de yaşıyorum.
Açmıyor. Kadın bana hırsız mı? Hırsız mı? Hırsız dedi bana.
Yani düşünemedim böyle bir bağımızın olduğunu.
Geri dön. Satıcı dediler. Oturup anketçi dediler. Broşürcü dediler. İçine atarım gömerim. Ama geri dön.
Dönemem ki, tayinim çık.
Geri dön.
Bir dakika kapıyı aç. Kim o?
Doğalgaz.
<laughs> Ben de sandım ki...
Dur açıklayabilirim. O doğal gazla aramda...
Niye açıklayacaksın lan orospu? Niye açıklayacaksın?